Selimiye Camii. Merhaba değerli izleyicilerim. Bugün sizlerle sadece bir cami değil, aynı zamanda dehanın ve inancın birleştiği bir şaheseri, Selimiye Camii'ni konuşacağız. Hazırsanız, bildiklerinizi unutturacak bu büyüleyici yolculuğa çıkıyoruz. Mimar Sinan'ın mimarlık kariyerinin doruk noktası olan Selimiye Camii, sadece bir yapı değil, dehanın taşa bürünmüş halidir. otuz bir nokta otuz metre çapındaki tek kubbesiyle Ayasofya'yı bile aşan bu mühendislik harikası, üç ayrı yoldan çıkılan minareleri ve manevi bir anlam taşıyan dokuz yüz doksan dokuz penceresiyle göz kamaştırır. Yaklaşık bin altı yüz yirmi metrekarelik kapalı alanı ve yirmi iki bin metrekareyi aşan külliye alanıyla heybetini ortaya koyan Selimiye, kusursuz akustiği, TersLale motifi ve eşsiz İznik çinileriyle sanat ve bilimin mükemmel bir birleşimini sunar. Selimiye Camii, dehanın ve inancın zirvesi. Osmanlı İmparatorluğu'nun en güçlü olduğu dönemde bir mimar, ömrünün tüm tecrübesini ve bilgisini tek bir yapıya sığdırmaya karar verdi. Edirne'de yükselen bu anıt, sadece tuğla ve harçtan değil, aynı zamanda matematik, sanat ve derin bir inanç felsefesinden yoğrulmuştu. Selimiye Camii, Mimar Sinan'ın sadece bir ibadethane inşa etme değil, mimarlık mesleğine bir vasiyet bırakma arzusunun somutlaşmış halidir. Mimari ve mühendislik dehası. Selimiye'nin kalbinde, Mimar Sinan'ın mimarlık ve mühendislik alanındaki eşsiz dehası yatar. Cami inşa ederken dört temel ilkeyi esas almıştır. Matematik, mimarlık, mühendislik ve akaid. Bu ilkeler, yapının her detayında kendini gösterir. Selimiye, İslam'ın temel inancı olan Allah'ın birliğini simgeleyen, otuz bir nokta otuz metre çapındaki tek ve devasa kubbesiyle mimari sınırları zorlamıştır. Yapının, depremlere karşı dirençli olmasını sağlayan yüzer temel sistemi ve kubbenin en üstünde harçsız duran kilit taşı, Sinan'ın mühendislik bilgisinin zamanının çok ötesinde olduğunu kanıtlar. Caminin dört köşesinde yükselen minareler ise, her biri üç ayrı merdivenle çıkılan, şerefeleriyle hem teknik bir başarı hem de görsel bir incelik sergiler. Değerli izleyicilerim, Selimiye Camii'nin asıl ruhunu, sanatsal inceliklerini ve evrensel yankılarını keşfetmek üzere ikinci bölümde devam edeceğiz.